Evet arkadaşlar, en son hatırlarsanız yukarıdan buraya düşmüştük. Şimdi burada sanırsam aynen bunların yaptıklarının aynılarını yapacağız. Dur. Allah çok gittim. Burada herkes zombileşmiş artık yani, insanların haline baksana. Biz artık bir zombiyiz. Beynimiz yıkanıyor. Şu an çok fazla fokuslandım. Bir tık fazla ilerliyor olabilirim ama hiç sıkıntı değil. Bizi hiç yakalayamazlar. Rahatta kalın. Hop. Usta professional bir... Evet. Ay. Az daha bak yakalanıyorduk. Yukarıda kameranın lambası öttü kırmızı. Ama sıkıntı yok. Şuraya bir geçek de beyin yıkama seansını. Bir tık yanlış yapıyoruz ama. Hayırlısı. O. Ha, bu sefer tam zamanında yaptım, kusursuz. İzleme beni lan. Git başkalarını izle. Allah Allah. Benle ne garezi varsa artık. Git kardeşim git. Daha var mı ya? Bu kadar mı? Aa. Ah! Yanlışlıkla bastım. Vallahi yanlışlıkla bastım ya. Affedin beni. Of of. Oo, şurada kurt var. Aman aman. Hırlama lan. Ne hırlıyorsun? Ben normal bir zombiyim. Aha, bizim kokumuzu aldı. Koşmamız mı gerek? Ya hayır, başta koşmamız gerekiyormuş. Yedi bizi, yedi bitirdi. Ben ne bileyim ya, salmazlar diye düşündüm. Fark edince kaçıyoruz, topukluyoruz. Dur dur bak. Hah, uyandı. Tamam şimdi koş. Onlar çözene kadar ben kaçarım inşallah. Tamam. Enayiler size. Bunlar ne yapıyor burada? Şurada bir vinç var. Aa, hala kovalıyor köpek. Dur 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 gelme. Ay pardon ya, benim hatam. Ben ne bileyim daha kovalamıyor zannettik, enayi falan dedik. <laughs> Koş koş, direkt koşuyoruz. Ama çok hızlı koşuyor.
Ben bunu bir hemen çözüp geleyim ya. Bu ne yani? Bu sefer çözdüm. Bak şimdi. Köpek burada gösteriyoruz kendimizi. O aşağı geliyor. Biz de böyle kaçıyoruz. Ama evet bir tık. Hadi. Tamam. Allah dur buraya itme beni. Bundan uzağa. Şöyle gidelim. Tamam çıkar şunu. Çıkar. Hadi çıkartsana. Ha tamam böyle çıkartıyoruz. Unutmuşum ya. Üstte bir kapı açıldı. Aa. Bununla tekrar gidebiliyoruz o zaman. Bakayım. Ama dur. Öncelikle şöyle yapmamız gerek. İlk önce şunu alıyoruz. Adamla bir şunu kendimizi şuraya itiyoruz. Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun kardeşim ya? Şöyle beni... Ha, şuraya bırak. Ondan sonra bunu şuradaki basınç plakasına koyuyoruz. Tamam. Şimdi kendimizi zaten oradan asabileceğiz üstüne çıkıp. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Şimdi sen bir gel kardeşim. Beni bir şöyle çek. Gel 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 gel. Nereye kadar gidiyorsa artık. Şurada bir alanımız var. Bir de son var. Aa, dur abimizi şunun üstüne çıkartabilir miyiz? Aynen öyle. Bakın şunun üstünde bir basınç plakası var. Evet. Tamam bunu buraya getirdik ama bir kere basmak yetmiyor. Bunun üstüne bir şey koyabilmemiz gerek ya. Aa pardon görmemişim. Bakın şurada da bir tane daha kafa koyma yeri midir? Bundan var. <laughs> Bir tane daha adam çıktı ya. Of. Ben bunu nasıl görmemişim ki başta? Ben onu anlamadım yani. Heh. Tamam sen orada dur şimdi. Ha. Bir teknik bir aksaklığımız oldu. Onu bir hemen düzeltelim. Şöyle. Sonra bunu sağlam bir yere koyuyoruz. Tamam. Ay dur dur dur. Sonra bunu böyle çıkartıyoruz. Sonra tekrar buna bağlanıyoruz. Bu adama geleceğiz çünkü. Sonra bununla da hemen diğer bölüme geçiyoruz. Enayi yukarıda kaldı. Zombileşmiş artık. Aşağıda ne oluyor lan? Aşağı mı atlayacağız yoksa? Bakalım şurada bir tane şalter var. Ha, aşağı atlayacağız büyük ihtimal. Aşağı atlayacağız ama bence ilk başta şunu bir şöyle bu tarafa getireyim ben. Daha kolay atlarım. Bunu da böyle sona kadar itelim. İtsene oğlum. Sonra bunu böyle çıkart. Hop. Tamam.
Şimdi biz neredeyiz? Sağa gidek ya. Hep sağa doğru gidiyoruz. Sağdan bence hallederiz. Evet ama buradan çıkışımız yok. Bir dibe bir dalalım. Herhangi bir şey var mı? Bir geçit bir şey. Ne bileyim. Lan boğulma kuzum, boğulma. Şöyle sola doğru gidelim. Bir tekne bir şey varsa bir onun üstüne binelim yani. Şurada bir... Anda. Burada çekecek bir şey var. Çek oğlum. Çek. Tamam şimdi teknemizi götürelim bakalım. Teknemizle şimdi yukarı çıkarız da oradan. Mis gibi. Gel gel gel, topla gel, topla gel kardeşim. Gel. İt bakayım şuraya. Anında bir kırmızı düğme. Basayım mı basmayayım? Basayım mı basmayayım mı? Bastım amına. Dışarı. Suyumuz azaldı. Bu da mı suyu azaltıyor? Hayır bu suyu... Tamam tekrar bastım. Suyu yukarı getiriyor. Tamam ben de zaten yukarı çıkmak istiyorum. Bas. Ha, ama buradaki su kapandı. Şurada bir zincir var bakalım. Ama oraya çıkamıyoruz. Burada bir platform var. Burada yapabileceğimiz bir şey. Ha, buradaki girişi açıyoruz. Açalım. Aç oğlum. Atla bakayım aşağı. Tamam. Şimdi tekrar bir basalım bakalım. Ama oradan tekrar aşağı geliyoruz yani. Ben anlamadım. Nasıl yapacağız? Şu an kapı açık. Şöyle direkt koşmaya başlasak. Yok. Direkt burası kapanıyor. Oradan da aşağı yolu açtık yani. Aha da yaptık. Hadi bakayım. Burası niye bu kadar karanlık ya? Burada bir valizimiz var. Ha dur. Şimdi o zincirden çıkacağız sanırım. Bir tane zincir vardı. Oraya çıkamıyorduk. Bu valizle çıkarız bence. Gel oğlum buraya. Seni bir alayım yanımda. Heh, sen şurada dur. Çık üstüne. Hop. Tamam. Bu kadar ya. Nereye gidiyoruz ya böyle? Ha, yine bir kameralar var. Ha, şu borunun altında gizlenebiliriz. Dur gelme lan buraya. Heh. Tamam. Şimdi borunun altındayım. Şöyle. Çevir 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 çevir. Lan dur geliyor. Tamam. Hiç sıkıntı değil.
Şimdi yine çevir çevir çevir. Mahkumların yanından geçeceğiz. Lan bir tur daha mı kaldık ya? Dur bakalım şimdi. Çevirelim. Bence atlayabilirim ya. Bir tur daha uğraşamam. Selamünaleyküm. Bay bay. Çok hızlı. Ya direkt ışığı görünce yiyoruz şoku ya. O hücrede kalıp bence zamana göre atlamalıyız da. Geri döndüğünde atlayacağım. Şurada bir duralım. Kırmızı bir kapak var orada. İnşallah ışık gelmeden geçebiliriz. Dur lan. Allah Allah. Hadi. Tamam. Tam zamanında. Burada bir ama buradan atlayamayız herhalde. İlla ki aşağı düşeceğiz yani. Şu zincire bir tutunalım. Kanalizasyonlara mı indik? Nereye geldik kardeşim biz? Buralara ne olmuş böyle? Aa, aç kurtlar gene var orada ya. Peşimize düşecekler, yiyecekler beni ya. Gelmeyin. Ben burada yokum aslında. Ben yokum. Lan yokum lan. Lan beni görmeden nasıl koşuyorsun öyle sen? Koş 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 koş. Lan bak ya. Şimdi şey yapacağım ya. Beni gördüğü gibi tekrar suya döneceğim. Belki o zaman kafası karışır, ne bileyim geri döner. Bir şey olur. Neredesin köpücük? Bak ben buradayım. Tamam mı? Bay bay. Artık yokum. Ay dur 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 dur. Böyle hiç düşünmemiştim. Gel bakayım sen. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Sana çalım atacağım. Ha. Ama bu da çok hızlı yüzüyor ki. Koş oğlum. Hersi bu sefer mesafe çok. Hiçbir şey yapamaz. Aha da kaldı orada. Ya bir tane daha mı? Tırman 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 tırman. Atla. Of ama burası çok sıkıntı. Şöyle yapacağız o zaman. Aa, siz enayiler sizi ya. Lan dur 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 dur. Çok erken geldik. Aha da tuttu götümden. Nasıl yiyorlar yamyamlara bak. Bu sefer bir tık daha geç. Şurayı kır. Çok yavaşsın ya be oğlum. Gördüğüm gibi atlayacağım.
Hadi. Tamam. Hadi geçeyim artık ya. Hah. Tamam. Yamyamlara bak ya sen. Buradan şöyle. Lan tutunsana. Öyle atlanır mı merdivenden? Ha şöyle güzelce ineceksin. Gidiyor atlıyor aşağıya. İntihar etmeye meyilli bizim karaktere. Benden size söylemesi. Şuradan inşallah düşmezsin. Aa, kendimi görüyorum. Ha, bir adam var. Lan yokum ben burada. Tutma beni. Of ya. O zaman burada duralım. Denizaltıyı bana versenize. Ben süreyim. Yani girin içeri. Benlik bir işiniz yok. Siz orada takılın. Projenize bakın. Ben denizaltınızı çalacağım. Gideceğim yani. Nereye gidiyoruz lan böyle? Gidiyorum ama. İnşallah buradan bir yol vardır. Burada bir kapı var. Kapıyı nasıl açacağım? Aa, açıkmış zaten. Neredeyim ben ya? Bir boşluğun, hiçliğin içindeyim. Sağa doğru gidelim bakalım ya. Ne kadar gideceğiz? Burada bir duvar var. Aşağı inelim. Anda bir ışık geliyor. O ustalaştın hemen ha. Sen de bunda. Nasıl da sürüyor bak bak, ellere bak. Böyle ay inelim. Yalnız burada bir kapımız var. Buradan gidelim. Ha, ne oluyor arka planda? Burada kırabiliyoruz mu gene? Şöyleydi herhalde. Hop. Bir kere daha yapalım aynı şeyi. Aa, burada bir şey var. Dur bakayım ben şu duvarı kırayım da bir. Yalnız bu duvarı kırdık da muhtemelen biz buradan geçemeyeceğiz. Şununla bir geçmeye çalışalım. Teller var. Şuradan kapıyı açabilirsem çok güzel olur da. Bakalım sağ tarafta bir şey varsa çok güzel olur. Bu ne ya? Yüz yüz bitmiyor. Hop. Anda bir yere çıktık. Bunlar ne? Işıklar falan var. Ben oradan atlarsam bilmiyorum ölür müyüm ama. Şu sağ tarafı anında düğme. Ne işe yaradığına dair hiçbir fikrim yok. Lan dur. Lan. Postum çıktı. Tamam, ona basıp hemen geri koşuyoruz. Yoksa yine postumuz çıkabilir. Bas kaç. Kaç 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 kaç.
Yetişemediler. Su vardır burada. Tamam, sıkıntı yok. Ha, tekrar yukarı çıkalım. O belki varillerin düştüğü yerde bir şey vardır. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Bunun yeşillik bir yere geldik. Burada da bir değişik bir şey var. Ne oldu şimdi? Bomba mı bu yoksa? Ne oluyor lan? Yukarı gitti. Ha, yukarı atıyor beni. Tamam, ben de yukarı gideyim. Şu karşı tarafa atlarız. Hop. Tamam. Koşuyoruz, yürüyoruz sabahtan beri ya. Atla. Ha, karşı tarafa sallanacağız herhalde. Şöyle. Şimdi hop. Atla. Ha, sonunda açtık kapıyı. Açtık kapıyı, açmasını da suyu nasıl dolduracağız? Onu sordum. Ha, şey yaparak zıplatabiliriz. İtme böyle gücümüz var ya. Ay! Tüylerim diken diken oldu. Öyle şaka yapılır mı? Bakın şöyle atlayacağız. Evet. Bir tık daha yakından atlamamız gerekiyor. Tamam. Vallahi tüylerim diken diken oldu ya. Karabasan bastı bizi. Biz yolumuza bakalım. Aha da burada da bir yer var. Dur ya. Aa, dur kırarım bence ya orayı. Aynen öyle. Kırdık işte. Burayı nasıl yapacağız? Ha, burası açıkmış zaten. Burada bir düğme var ama ben böyle basamam oraya. Dur bakayım. Şöyle bir basalım hemen. Düğmeye ne işe yarıyorsa. Bas. Suyumuz azalıyor. Bin bakalım. Ne oldu şimdi? Yeni bir yer mi açıldı? Bence şöyle ya yapacağız. Suyu ben bir tekrar baştan doldurayım. Muhtemelen o boruların üstünden geçeceğiz. İlk ben bir şu borunun üstünden geçeyim. Tamam mı? Sonra o düğmeye basacağım. Belki şu kapı açılır. Dur lan, boğulacak bizim çar. Aynen yine boğuluyoruz ama. Azıcık dayan kuzum. Birazcık su yuttun ama ona yapacak hiçbir şeyim yok. Azıcık su yutmadan ne olacak? Sanki boğuldu. Şimdi binelim bir denizaltımıza. Denizaltımıza binelim. Ve yolumuza bakalım. Hop.
Kapımızı davetsiz misafir olarak anında gene geldik karabasan. Ne oldu lan? Git. Git. Gelme lan. Değişik. Lan gelme. Işık tutunca gelmiyor. Hop. Ha. Ne oldu? Gelme. Gelme lan. Hoş. Gelme. Dur olduğun yerde. Vallahi yaklaşma. Vallahi döverim. Lan gelme lan dedim sana. Adam ol. Abladan sözünü dinleyeceksin. Böyle yukarı bir gidelim. Dur bir dakika. Gemi altımız kırılacak ya. Error verdi. Ha, tamam. Sonunda kıyıya vardık. Hatta bakayım. Arkadaşlar bugünlük daha Inside videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde artık buradan devam ederiz. Sonuçta kıyıya vardık. O yüzden görüşürüz. Bay bay hepinize.